Koyayım mı lan?
Koy şimdi. Yanlış koydum. Aynen yanlış koydum. Neyse. Böyle koyduğun için daha az aşağı indi.
Sova.
Öyle değil.
Yemin et. Comeback böyle yazılıyor.
Coma bak.
Comeback değil de Jome bak.
Burada da var.
Sova main diyorum kızım sana, niye anlamıyorsun?
Bakayım mı ben?
Girdi reis. Girdi.
Baba nasıl kötü ok ya? Saçmalıyorsun cidden ya.
Vallahi çok kötü. Oğlum demirin arkasına attın lan o.
Ya baba zaten site içi demir arası pusuyor. Baba niye öyle diyorsun? Bak kalbim kırılıyor ya.
Demirin arkasına attın adam bir
Ya o demirdir bu arada. Demir. <laughs> Ben kafayı işletiyorum da.
Abi saatlik kaç lira zamlandı mı?
Sana kaçlık lazım? Ha şey mi? Şey internet saati mi? Ha, pardon. Ya biz 1.75'e açıyoruz.
VIP mi?
Yok normal.
Abi
VIP 3,5 lira. Yok oğlum en dandiğimizde 1050 Ti var.
Kaymış.
Reyna, Reyna sana mecburum ama geri dönemem.
Görüş sağlıyorum.
Ya beyler kusura bakmayın, evde bozkurt besliyorum da arada bir böyle uğurluyor ya.
Evde kurt mu besliyorsun, bozkurt mu besliyorsun? O detay benim için çok önemli.
Bozkurt. Bozkurt oğlum, yani kurtla bozkurtun arasında çok fark var bu arada.
Onu iyi dedim.
Onu iyi dedim kral. Şimdi üstüme bozkurt falan salacak değil mi?
Abi sen ne ara altı kaldın?
Evet DC'de var.
Ha orada gördün.
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Au! Lan! Ah! Oğlum oyun kapandı. Teyzeni, dedeni, babanı, sülaleni, zürriyetini, büyük babanı, lahmacununu, dedeni, arkadaşını, pırtını al.
Şurası.
Ne yaptınız lan?
Toprağa dön.
Şu en solu kırsana.
Çıktığınızdan sikecekler.
Solunuz var.
Görüş sağlıyorum.
Oy ya.
Ayakta kalan son ya.
Sova Nereye bakıyorsun amına?
Ya oğlum ya. Oğlum ne vuruşlar vurdu. Bu nasıl bir ok? Nereye atıyorum bilmiyorum da amına koyayım. Yok. Oy.